Bunlara.
Didem iki kişi anneme hakaret ettiğini söylüyor. Şimdi sana ben nasıl inanayım?
Ya nasıl inanmıyorsun ya? Vallahi bir şey söylemedim.
Oğlum dün beni itti kafamı duvara vurdu.
Ne oluyor ya? Anne sen ne diyorsun? Didem ne diyor annem?
Ya yemin ederim öyle bir şey yapmadım ya. Yalan söylüyorlar.
Annem doğru söylüyor abi. Dün yaptık biz sana söylemedik.
Ne diyorsun sen ya? Didem duyduklarım doğru mu ya? Anneme hakaret etmeler, annemi itmeler falan ne oluyor?
Ne oluyor burada?
Ya baba ya Didem anneme hakaret etmiş. Sonra annemi itmiş kafasını duvara vurmuş. Annem öyle söylüyor.
La oğlum inanma ya. Benim kızım öyle bir şey yapar mı ya?
Anne yaptı mı yapmadı mı?
Yaptı inanmıyorsan Çiğdem'e sor.
Çiğdem doğru mu söylüyor anne?
Ya şey baba.
Çiğdem yapmadı mı?
Yaptı baba. Annem doğru söylüyor.
Çiğdem doğru söyle diyorum.
Yaptı ya yaptı. Gözüme ne yaptı bu kız?
Ya yazıklar olsun size ya. Tek amacınız yuvamı yıkmak değil mi?
Sus kız zaten geldin evin huzurunu kaçtın bıktım senden.
Aynen öyle. Seni hep tartışıyoruz biz.
Allah sizi kahretsin ya. Ben babam.